Tamam.
Evet güzel insanlar, Türk Edebiyatı'nın en güzide kalemşörlerinden gazeteci, yazar, şair, iş adamı, gönlü güzel, yüreği yüce, kıymetli Murat Duman Üstadım e, bu güzel mekanda, bu kutsi makamda e, kendisini Murat Duman yapan, her yerde istenilen şiirini seslendirecek. E, Adriyatik'ten Çin Seddi'ne kadar tüm güzel insanların Murat Duman'ın yazılarına ulaştığı, birçok gazetede de yazmış olduğu yazıları, şiirleri, edebiyat köşeleriyle ulaşan, kendisini takip eden Türk dünyasından yüzlerce öğrencisi olduğunu en yakın bilen şahsiyetlerden biri. Ee, güzel insanlar, Murat Duman'ın e, şair camiasında farklı versiyonlarda tanınır. Besteleri, güfteleri, şiirleriyle gerçekten bir ekolün öncüsü, bir okulun da yaratıcısı. Ee, onu yaş formatına bakılmadan ilkokul düzeyinden emeklilik düzeyine kadar yüzlerce öğrencinin takip ettiğine şahit olduğumuzdan onun en güzel şiirlerinden e, Boşaymış Meğer'i arz ediyoruz kıymetli Murat Duman'dan Doğu Türkistan heyetinin huzurunda arz ediyoruz efendim.
Saygıdeğer insanları, böyle bir mekanda bu güzelliği bize sunduğunuz için Sayın Cumhurbaşkanımız sayesinde saygılar duyuyorum. Ben de bu şiiri hayatımıza endeksleyerek okumaya çalışacağım. Arz edeyim. <clears throat> Böyle yazılmış. Topladım çıkardım ne kaldı elde? Yıllarca koştuğum boşaymış meğer. Kalmadı bahçemde bülbül de gül de, iki gözüm birden şaşaymış meğer. Görmeden baharı hazana girdim. Şu fani dünyaya çok emek verdim. Belki de bilmeden gönüller kırdım. Ömrün akış yönü kışaymış meğer. Zehir sundu zaman, bal diye içtim. Seneler yıprattı, ben benden geçtim. Kalbim isyanlarda, riyadan kaçtım. Vefasız şu nefsim maşaymış meğer. Sönerken ateşim, küllerim kaldı. Hüzünlü gözlerim yaşları saldı. Yöneldim maziye, aklımı aldı. Pehlivan oluşum tuşaymış meğer. Seven dostlar gelip selam verdiler. Hoş muhabbet edip hatır sordular. Kaybolan yıllardan güller derdiler. Hayatım bir anlık neşeymiş meğer. Çarşı